Herkese merhaba. Uzun süre sonra bir videoyla, yaklaşık bir ayı geçti biz video atmayalı. Bu arada neler yaptık? Koşturuyoruz. Ee, yoğun geçiyor günler. Hani video atmak için ve editlemek için çok fazla fırsatım olmadı. Aslında bir tane video çekmiştik biz neler yaptık diye ama o videoyu bile editleyemedim. Daha sonra da zamanı geçti diye yüklemekten vazgeçtim. İşte tam olarak on ay oldu. Bu ay içinde uzatma başvurusuna başvuracağız. Onunla ilgili evrakları topluyoruz. Ee, işte muhasebeci onları göndermek için onlarla uğraşıyoruz. Korona burada devam ediyor. Koronadan dolayı birçok yer elemanlarını azalttı ya da daha az insanla çalışıyorlar. Ee, biraz yavaş yavaş gevşetilmeler başlandı ama bunlar da çok fazla e, değil. E, ve bunlar gevşetilmeler başladığı için de hastalık artmış durumda. Ee, ben bisiklete binmeye çıktım. Dışarıdaydım. Sarı yeleğim ve kaskım burada. Bisikletim de burada. Ee, şimdi bir bank buldum. Burada bir mola verdim. Biraz da kızarmışım zaten, yoruldum da. Bayağıdır da sürüyorum bisikleti. Öyle işte. Benden hani video bekliyorsunuz uzatmayla ilgili işte e, ya da ne bileyim iş planları ile ilgili. Bunları da biliyorum. Ama inanın onları çekebilecek e, bir fırsatım olmadı. E, ama çekeceğim onları. Yani bugün söz verdiğim bir video vardı. Şimdi de maili geldi zaten. Göndermediniz, hani çekmediniz diye. İçindekiler kısmı. Onu da çekip yükleyeceğim mutlaka. Öyle bizde hayat bu şekilde devam ediyor. İngiltere'nin havası bir sıcak bir soğuk. Dengesiz, bugün güneşli ve güzel. Ama normalde e, çok geçen hafta mesela çok üşümüştüm. Öyle. Aklıma gelen başka bir şey yok şimdilik. Bu arada bu bir teşekkür videosu da olsun. Bin aboneyi geçtik. Hepinize sonsuz teşekkürler bizi takip ettiğiniz ve desteklediğiniz için. Birçoğunuz güzel dileklerinizi yazıyorsunuz. Ee, bizimle ilgili e, olumlu düşüncelerinizi yazıyorsunuz. Ben bildiğim kadarını anlattım iş planında. Ben bir danışmanım demedim ya da e, bu böyle olur da demedim. Sadece ben böyle yaptım dedim. Güzel yorumların yanında kötü yorumlar da var. Hani Onları çok fazla umursamıyorum. Ha, istedikleri kadar yazabilirler. Bu benim hayatım, benim e, yaşadıklarım ve benim öngördüklerim. E, siz farklısını yapabilirsiniz. Siz de video çekebilirsiniz. Siz de bir iş planı nasıl hazırlanır, nasıl yapılır bunları anlatabilirsiniz. E, konuşmalarda benim yutkunluğumdan dolayı e, <laughs> bu da çok komik geldi. Geğirdiğimi falan söylemiş bir arkadaş ama arkadaşlar ben geğirmiyorum. Astım hastasıyım. Nefes alamıyorum. Nefes alamadığım için de yutkunmaya çalışıyorum. Boğazım çünkü tahriş oluyor. Ee, ondan dolayı birisi ağzımı şapırdattığımı söylemiş. Hiç farkında değilim. Özür dilerim eğer böyle yaptıysam da. Hepinizden çok özür dilerim. Ama bizi destekleyen, bizi takip eden, güzel yorumlarını yazan herkese sonsuz teşekkürler. Buraya gelirseniz mutlaka yazın. Ee, Londra'ya yakınız biz. Buluşma ayarlarız, görüşürüz hep birlikte, tanışmış oluruz. Şimdilik görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.